Kanar ağlarım, kanar ağlarım, bağrımda bir yara var, yanar ağlarım.
Evet, biri odun kırıyor yukarıda. Kamp yerimizi bulduk. Çadırlarımız gelecek başka bir arkadaştan. Oo, sabah kahvaltımız. Bıldırcın yumurtası ve et.
Hazırladım de.
Hazırladı Bilgin. Yok, bu yalan söyleyeme. <laughs> Evet. Millet acıkmış. Bugün yedi Haziran iki bin yirmi Cuma günü Kayseri'den geldik. Akşam üzeri diyelim. Tomarza'ya geldik. Kızılören mevkii. Kamp kurduk arkadaşlarla. altı kişi geldik. İkisi dün gitti. Şimdi dört kişi kamp yapıyoruz. Bölge çok güzel bir bölge. Ormanlık sayılabilecek bir bölge. Sessiz, sakin. Kaynak suları var.
Bu.
Çekmedi daha.
Of of.
Bence biraz daha su katak da öyle kaynasın.
Çelik çomak oynayacaksak o zaman bir tuz daha doldur. Bir kavanoz daha doldur.
Aynen.
Yoksa bu dibi tutar.
Onun altına ateş yakmayın. Zaten o ısınmış. Anlamıyorlar ki beni.
Çelik sen bir bundan bir kavanoz. Bilgin bir, bir kavanoz daha su döküyoruz.
Çok dökmeyin gene, ağır ağır dök.
Aha Bilgin abi geldi lan.
Yapacak bir şey yok abi.
La aha baba anan yine kaçtı ha.
Ellemen gelecek ya, gürültü
Ya o
La gelmez gidiyor işte.
yapıyorsun.
yuvasına
Mı şey mi bu?
Evet atmadım mı buna? Evet siz kuru fasulye.
Yayın.
<laughs>
Nerede sevdiklerim?
Lamba bak yine lamba gitti hele.
Lambayı söndür ya.
Yanmıyor lan.
<laughs>
Yanmıyor. Suya sok lan, şurada su var, havuza sok.
Ulan Ertuğrul. Ayakkabı geldi de yaktı ya lan.
Ona şimdi hangi odun atarsan yanar bak.
Ne oldu be canım?
Ki kapılı bir handa gidiyorum gece.
Burada güzel bir dağ var da bakalım.
Aa, bizim şu çimento fabrikası değil mi?
He.
Hadi canım. Buradan gözüküyor la.
Gözüküyor tabii. Ova orası.
Hayır canım, Sarımsaklı'dan oradaki çimentosunu diyorum ben.
Yok daha ne der lan.
He.
Onun arası başı dağların arkasında daha.
He öyle de bana.
Lan Hiç yer hafızan yoksa yemin ediyorum var ya. Kaybolursun ha.
Ben bu aşkın çilesini yana çektim, tüte çektim. Yedim gonca sillesini, yedim gonca sillesini, bülbül gibi öte çektim. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Dizgin etsem gönül atım, Geçer göğün yedi katı, yalan dünya maslahatım, yalan dünya maslahatım. Kah biter kah bitmez çektim. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Seyrani bilmem mert midir, yoksa cana cömert midir? Eyüp'ün derdi dert midir? Eyüp'ün derdi dert midir? Ben ondan besbeter çektim. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman.